Dikkatle Karşıyaka Belediyesi çelenkle gerçekleştirdi. Program arz ediyorum. Atatürk Anıtı'na çelenkle.
Çok değerli Karşıyakalılar, değerli komşularım, sevgili dostlarım. Bugün muhtemelen burada son resmi törene katıldım Karşıyaka Belediye Başkanı olarak. Bugüne kadar paylaştığımız tüm özel günler için, sizlerin de eşlik edişiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ve son bir kez sitem etmeden geçemeyeceğim. Burada resmi törenleri böyle iki aşamalı yapmamız, çelenkleri bölerek ikinci bir aşamada tekrar koymamız gerçekten çok üzücü. Hani ironik olan şey de Sayın AK Parti İlçe Başkanı'nın da bu ikinci bölüme katılması. Halbuki hükümet onlar da bunu değiştirebilirler. Törenlerde tüm sivil toplum kuruluşlarının, siyasi partilerin çelenkleri tek bir törende, resmi törende konabilir. Bu hepimiz için gurur olur, onur olur. Böyle olsa ne güzel olur. Niye bu hale geldi bilmiyorum. İnşallah en kısa zamanda düzelir. Bundan yüz dokuz yıl önce Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı, en acımasız ve en eşitlikten uzak savaşı on sekiz Mart Çanakkale Zaferi olarak tarihe yazıldı. Çökmekte olan bir imparatorluğun paylaşılması için son darbeyi vurmaya hazırlananların ezberleri bozuldu, mağrur ve şımarık kibirleri un ufak oldu. Kısaca söylemek gerekirse, emperyalizm denen tek dişi kalmış canavar, dönmeyi düşünmeyenlerin onuru, gururu ve büyük yurtseverliğiyle tanıştı. Bu tanışma emperyalizmin defterine utanç ve hezimet olarak tarihe geçti. Değerli yurttaşlarım, Bugünü anlamak ve yarını tasarlamak, tarihi doğru okumakla mümkündür. on sekiz Mart bu ülke için kaygı ve saygı duyan, ulusunun ve insanlığının yarınları için umut besleyen herkes için en önemli derslerden biridir. Okumak, okutmak, öğrenmek, öğretmek zorundayız. Bunu yalnızca hamasetle, gerçeklikle ilgisi olmayan hurafelerle, hele hele gerçekleri çarpıtarak başaramayız. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşi doğru anlamak ve yorumlamak için yurtta barış, dünyada barış sözünü şiar ve duruş olarak kabul etmek durumundayız. Emperyalizmin en önemli silahlarından biri olan halkları, ulusları, ülkeleri birbirine düşman etme politikasına hayır demek zorundayız. Kurtuluş Savaşımızın ön sözü, kurtuluş ve kuruluş mücadelemizin işaret fişeği, çağdaş, demokrat, laik ve sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyetimizin yolculuk başlangıcı olan Çanakkale Destanı, yalnızca bizim için değil, yeryüzünün ezilen halkları ve mazlum ulusları için esin, güç ve cesaret kaynağıdır. Bir daha asla demenin yolu, her biri pırlanta olan dedelerimizin ve ninelerimizin din, dil, ırk, köken farklılıklarını çöpe atarak bir ulus olma bilinciyle nasıl omuz omuza mücadele ettiklerini bilmekten ve özümsemekten geçer. Bizler on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşi, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu, otuz Ağustos'u, dokuz Eylül'ü, yirmi dokuz Ekim'i nihayet sonsuza dek yaşatmaya and içtiğimiz Türkiye Cumhuriyeti'ni yaratan asla değişmeyecek, değiştirilmeyecek çağdaş, modern, laik, akılcı ve aydınlanmacı kırmızı çizgilerimizi çizen insanların çocuklarıyız. Bizler çılgın Türklerin, olağanüstü kuşakların ve elbette Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri, yurttaşları, yoldaşları ve mirasçılarıyız. Her onur gününde olduğu gibi on sekiz Mart'larda da bize düşen bu büyük mirasa sahip çıktığımızı, en küçük leke sürdürmeyeceğimizi, olağanüstü birikimimizi evrensel insan değerleriyle buluşturacağımızı ve ülkemizi insanlık bahçesinin en güzel çiçeklerinden biri olarak gelecek kuşaklara bırakacağımızı haykırmak ve söz vermektir. İşte o zaman on sekiz Mart'ları yaratanların ruhu sevinç ve güven duyacak, kalplerimizdeki sonsuzluk uykuları huzur içinde sürecektir. Her birini minnetle, rahmetle ve sonsuz bağlılıkla anıyor, büyük hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz. Rahat uyuyun büyük kahramanlar. Sizin İzmir'iniz, Karşıyaka'nız, yüreklerinde, bilinçlerinde yaşama ve dünyaya bakışlarında büyük mirasınızın sorumluluğu olan çocuklarınız var. Biz buradayız. Saygılarımla.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Başkanım zaten.